Bizim dünyaya bakışımız hayatımızın nasıl şekillendiğini belirliyor. Negatif düşünce alışkanlığı kendimize zarar veriyor ve bunu fark etmeden otomatik yapıyoruz. Oysa pek çok hastalığın altında zihinsel düşünce kalıpları var. Bunu bildiğimiz halde kendimizi negatif düşünmekten alıkoyamıyoruz. Pozitif düşüncenin bir alışkanlığa dönüşebilmesi için sürekli tekrar etmek, o düşünceyi sabırla alışkanlık haline dönüştürmek gerekiyor. Bu şekilde tüm negatif kalıplar çözülüp yok olabiliyor. Şimdi güçlü zihinsel pozitif düşünce kalıplarını tekrarlayın ve izin verin bu pozitif olumlamalar zihninizi ve bilincinizi arındırsın. Bilinçaltınız bu cümleleri tekrar ederken sizin için önemli olanları kaydedecektir. Ve bu düşünceler alışkanlığa dönüştükçe daha sağlıklı ve refah içinde iyi hissedeceksiniz. Hayatınızda neşeye ve keyfe daha çok yer açıyor olacaksınız. Bedenimiz önce bizimle, sonra doktorla konuşur. Onu dinlemeyi, ona saygı göstermeyi ve sevmeyi öğrenmek iyileşmenin ve sağlıklı hissetmenin ilk adımıdır. Şimdi her bir kelimesini hissederek benim ardımdan tekrarlayın lütfen. İyileşme sürecim, iyi hissetme sürecim bugünden itibaren başlıyor. İçsel bilgeliğime güveniyorum. Kendi içsel rehberliğimi dinliyorum. Güvendeyim. Kendimi affetmeye açıyorum. Kendime oluşturduğum duvarların arasından çıkmaya niyet ediyorum. Ben özgürüm. Affetme niyetim çalışmaya başlıyor. Kalbimden akan sevginin beni tümüyle yıkamasına ve arındırmasına izin veriyorum. Geçmişe dair kendimle ve başkalarıyla ilgili her ne varsa tümünü bağışlamayı seçiyorum.
Bağışlamak ve geçmişi bırakmak kendime vereceğim en güzel hediye. Hayatın akışına güveniyorum. Yaşadığım her anı fark etmeyi ve bütünlük içinde yaşamayı seçiyorum. Hayat beni iyi ve pozitif deneyimler için destekliyor. Hayatın benim için en iyisini getireceğine inanıyorum. Ben geçmişi bıraktıkça anda yaşadığım keyif artıyor. Ben yeni muhteşem deneyimlere kendimi bırakıyorum. Ben özgürüm. Şimdinin gücünü yaşamayı seçiyorum. Geçmişin üzerimde bıraktığı tüm etkileri şimdi serbest bırakıyorum. Şimdi ve şu anda ben özgürüm. Bu his şimdi geleceğimi oluşturuyor. Gücümü geri alıyorum. Güvendeyim. Ben değişime hazırım. Diğerlerini değil, sadece kendimi değiştirebileceğimi artık biliyorum. Sınırsız düşünce üretme kapasitem var. Ben uyumu, dengeyi ve huzuru düşünmeyi seçiyorum. Sağlıkla uyandığım her sabaha şükrediyorum. Uyandığım her sabah biliyorum ki daha önce hiç yaşamadığım bir günü getiriyor bana. Biliyorum ki ben hayata ne verirsem o da bana aynısını verir. Hayatı sevdiğim için mutluyum. Bedenimi seviyorum. Bu bedende yaşadığım için teşekkür ediyorum. Bu beden hayatımı geçirmem için verildi. Ben de ona iyi bakmayı ve onurlandırmayı seçiyorum. Bedenim benim için eşsiz. Her bir hücresini seviyorum. Gördüğüm ve göremediğim her bir organımı seviyorum.
Bedenim benim sevgimden ve dikkatimden çok mutlu. Bedenimi yargılamama sebep olan tüm toplumsal bakış açılarını, benzetmeleri, karşılaştırmaları tümüyle bırakıyorum. Ben bunların çok ötesindeyim. Tam olduğum halimle kendimi kabul ediyorum ve bedenimi seviyorum. Ben bedenimi sevdikçe bana sağlık sunuyor. Zihnimin berraklığı ve farkındalığını bedenim kusursuz sağlığımla ödüllendiriyor. Her bir deneyimimi öğrenecek yeni şeyleri keşif aracı olarak görüyorum. Genlerimin kaderim olmadığı bilincine uyumlanıyor. Düşüncelerim yaratıcı, düşüncelerimi sevmeyi öğreniyorum. Aklıma gelen negatif düşüncelerin geçip gitmesine izin veriyorum. Hiç kimsenin, hiçbir durumun benim üstümde bir gücü yok. Ben kendi zihnimde düşünen tek kişiyim. Bedenim sağlam ve sağlıklı olmak istiyor. Onunla hemfikirim. Sağlığı ve sağlamlığı seçiyorum. Kendimi yaratıcı gücün şifa enerjisine bırakıyorum. Her kalp atışında DNA'larım ışıkla temizleniyor. Her nefesle hücrelerim ışık haline dönüşüyor. Tüm negatifler bedenimi tümüyle terk ediyor. Hücrelerim her an ışık soluyor. Aldığım her nefes şifaya dönüşüyor. Vücudumdaki her bir sinir hücresi ışıl ışıl sağlıkla parlıyor. Bütün hücrelerim sağlık dolu. Bütün hücrelerim huzur dolu. Bütün hücrelerim sevgi dolu. Her an rengarenk şifa enerjisi almaya kendimi açıyorum.
Her an sağlık görüyorum. Her an sağlık duyuyorum. Her an sağlık kokluyorum. Her an sağlık hissediyorum. Sağlık dolu yaşamım için şükürler olsun. Zihnimin ve bedenimin sağlıklı olması için hep şükrediyorum. Zinde ve şifa dolu hayatım için şükürler olsun. Ben güvendeyim ve korunuyorum. Şimdi derin bir nefes alın. Tamamını ağzınızdan geri verin. Güzelce bir gerinin ve gününüze neşeyle ve keyifle devam edin. Şifa olsun.